Evet, bugün farmasinin çok değerli bir ürününü tanıtacağım sizlere. Aloevera bitkisinden yapılan aloe serisi müthiş bir ürün. Arkadaşlar kapağını kaldırıyorum. Güzel bir paketi de var böyle. Şöyle kapağını kaldırıyorum. Ürünleri sizlere tek tek anlatmak istiyorum. Öncelikle diş macunundan başlayayım. Aloevera serisinin diş macunu var. Diş macununu kimlere veriyoruz? Hassas dişleri olanlar aloevera diş macununu kullansın diyoruz. Açıyorum ve ürünleri tek tek şöyle kutularından çıkarmak istiyorum. Aloe vera jel, aloe vera losyon, bu aloe vera krem, aloe vera maske, bu da aloe vera'nın peelingi. Bu da peeling. Kendi elimde kendim kullandığım ürünümü açıyorum. Bakın aloe vera jel bu şekilde kıvamı. Hassas ciltler için öneriyoruz arkadaşlar bu kremi. Sabah akşam kullanılabilir. İhtiyaç duyulduğu anda kullanılabilir. Cilt kızarıklıklarına iyi geliyor. Böcek sokmalarına iyi geliyor. Sivilce izlerine, sivilce görüntülerine iyi geliyor. Sivilcenin o yaralı hali değil de hafif böyle iyileşmiş halini onun üzerine sürdüğümüzde kızarıklığı gideriyor. Yine A, C, E vitaminleri var içerisinde. Mükemmel bir ürün. Tavsiye ediyorum arkadaşlar bunu. Ben gece kremi olarak kullanıyorum bunu. İster gece kremi, ister gündüz kremi olarak kullanın. Bu ürünü tanıtmak istiyorum. Aloe losyon. Vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi. Cildim kuru. Banyodan sonra çok kaşınıyor. Cildim kuru olduğu için de illaki nemlendirici kullanmam gerekiyor ve vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi bu. Her banyodan sonra kullanıyorum arkadaşlar. Bakın böyle akışkan bir ürün. Bunu elime sürüyorum ve hemen çekiveriyor. Kalmıyor yani. Yağlı değil, asla yağlı değil. %74 aloevera içeriyor.
Hassas temizleyici peeling. Bu peeling hassas temizleyici arkadaşlar. İçerisinde küçük küçük partiküller var. Onlar cildimizin gözeneklerini açmak için yardımcı olacak. Mikro tanecikler var içerisinde. Cansız hücrelerden temizler ve E vitaminiyle de zenginleştirilmiş formülde tazeler, yüzümüzü yumuşatır ve cildimize bakın bu tanecikler cilt temizliğinde çok önemli arkadaşlar. Cildimizdeki siyah noktaları temizlemek için kullanacağız. Bu ürünü cildimize sürdükten sonra dairesel hareketlerle nazik nazik yavaş yavaş bir güzel yedirelim. Sonra duru suyla yıkayalım. Kuruladıktan sonra cildimizi kremleyelim arkadaşlar. Bakın bu krem yine kuru ciltler ve hassas ciltler için kullanılır. %53 aloe vera ürünü içerir. Harika bir krem arkadaşlar. Bunu da öneriyoruz. Maske. Maskeyi haftada 2 kere kullanabilirsiniz. Haftada bir de kullanabilirsiniz. Maske %62'si aloe ürünü içeriyor ve zeytinyağı var içerisinde. Cildi nemlendiriyor. Kullanma şekli de temiz yüz ve boyun bölgesine masaj yaparak uygulayın arkadaşlar. 15 dakika bekledikten sonra suyla kibarca durulayın. Şöyle göstermek istiyorum size. Kataloğumuzda var Doktor Tuna ürünlerinde. Nem deposu aloe vera. Günlük kullanımımızda jel, krem ve vücut losyonu. Bu üçünü hiç ayırmadan her gün kullanalım arkadaşlar. O zaman vücudunuzun nemini koruduğunu göreceksiniz. Yumuşacık, pamuk gibi teniniz olacak. Farmasi aloe vera serisi. Doğallığı teninizde hissedin arkadaşlar. Doğal ürünler bunlar. İçinde kimyasal madde yok. İnsan sağlığına zarar verecek hiçbir kimyasal yok arkadaşlar. Diş macunu yine öyle.